Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. Diz ağrılarınız var. Aslında bu diz ağrısının kaynağı ne olursa olsun. Belki menisküs problemi, belki kıkırdak hasarı, belki sizin bildiğiniz tabiriyle kıkırdak hasarının diğer isimleri olan dizde sıvı azalması ya da dizdeki kıkırdak dokunun incelmesi gibi durumlara bağlı gelişen diz ağrısında gözden kaçan çok önemli bir detay var. Bugün o detaya değinerek buna özel egzersizlerle belki de yaşadığınız uzun zamandır süren diz ağrısını azaltma yollarını anlatacağım. Öncelikle yapılan çalışmalar bize şunu söylüyor. Diz bölgesinde bu gibi yaralanmalar geçiren kişilerin bakıldığında kalça bölgesindeki kasların nispeten daha zayıf olduğu ve bu zayıflığın da diz ağrısına direkt olarak neden olduğu gösterilmiş. Dolayısıyla size bugün yattığınız yerden çok etkili 3 kalça kuvvetlendirme egzersizi göstermek istiyorum. Erken dönemde tekrar sayılarını düşük tutup ilerleyen dönemde sayılarını artırarak diz eklemine tutunan kaslara destek olup diz ağrılarınızı azaltabilirsiniz. Belki de çok uzun zamandır direkt olarak diz bölgesini çalıştırdığınız halde ağrılarınız azalmadı. Ancak bu egzersizlere de bir göz atmanızı öneririm. Ama videomuza giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin öncelikle ilk egzersizimizi göstererek videomuza devam edelim. Egzersizlerde bant kullanacağız çünkü kuvvet istiyorsak bunu bir dirence karşı yapmak her zaman faydamıza olur. Bandı bir rulo şeklinde burada gösterdiğim gibi bağlayacağım ve öncelikle dizimizin hemen aşağısına ayak bileğinin biraz üstüne yerleştirerek ilk egzersizimizi göstereceğim. İlk egzersizimizde yan yatış pozisyonunda aşağıdaki dizimizi büküp üstteki dizimizi bu şekilde düz tuttuktan sonra, düz tutmak çok önemli. Ayak parmaklarını kendimize doğru çekmek çok önemli. Çünkü direkt kalça bölgesi bu hareketi hissetsin istiyorum. Dizinizi bükerseniz dizdeki bu boşluk hissi ağrılarınızı artırabilir. Lütfen dikkatli olun. Banda karşı bacağımızı açıp tepe noktada bir saniye hissedip yavaşça döneceğiz. Hissedip yavaşça döneceğiz. Dilerseniz elinizi kalça kasları üzerine yerleştirip o bölgedeki çalışmayı çok rahat hissedebilirsiniz. Bantla yapamıyorum, çok zor geliyor diyorsanız bantsız da yapabilirsiniz. Ama erken dönemde kuvvet hızlı artsın, diz ağrılarımız azalsın istiyorsak bantla yapmanızda fayda var. Bu şekilde ilk egzersizimizi 10-12 tekrar, dediğim gibi acele etmeden tepede banttaki o direnci hissederek uygulayabilirsiniz. Benim önerim bir tarafta diz ağrısı varsa dahi mutlaka her iki yönlü çalışmanız yönünde olur. Bu şekilde 10-12 tekrar acele etmeden parmak ucunu kendime çekip diz eklemini mümkün olduğunca kilitli tutarak kalça bölgenizdeki aktivasyon cevabını hissetmeye başlayabilirsiniz.
10-12 tekrarla başlayıp 20 tekrarlara kadar gidebilirsiniz. Aralarda 30-45 saniye dinlenebilir ve en az 4 set her iki taraf için bu egzersizi uygulayabilirsiniz. Daha sonra ikinci egzersizimde hala yatıyorum. Bu sefer bandı dizimin hemen aşağısına kadar getirdim. Ayaklarımı üst üste koyduğum, dizimi hafif karnıma çektiğim pozisyonda. Yattığım yerden ön taraftan destek alacağım ki arkaya yıkılmayayım. Dizimi dışa doğru açmaya çalışıp yavaşça geri kapatacağım. Yine kalçam inanılmaz çalışacak. Dışa doğru açacağım. Yavaşça kapatacağım. Dışa doğru açıp yavaşça kapatacağım. Özellikle bu egzersiz bilimsel çalışmalarda da sıklıkla bahsedilen midye egzersizi. Dolayısıyla bu egzersizle kalça kas grubunu çok rahat hissedebilirsiniz. Eğer daha zor olsun istiyorsanız bandı biraz daha dar bağlayarak da çok rahat yapabilirsiniz. Zaten 4. 5. tekrar sonrası kalça bölgenizdeki yanmayı çok rahat hissedeceksiniz. Bu şekilde erken dönemde 10-15 tekrar özellikle o bölgeyi hissedecek kadar uygulamanızı öneririm. Yine bunu da her iki taraf için uygulamanız sizin çok faydanıza olacaktır. Burada bacağın dışındaki tutunan kasları da çok rahat hissedeceksiniz. 10-15 tekrar durumunuza göre uyguladıktan sonra biraz dinlenin. İsterseniz 1 dakikaya kadar dinlenebilirsiniz. 3 set bu tarafta bitirdikten sonra 3 set de diğer tarafta uygulamayı yapabilirsiniz. Üçüncü ve son egzersizim aslında çömelme egzersizi de isterseniz bunun yerine geçebilir. Ancak yattığımız yerden devam edeceksek bandı dizlerimin etrafına çektikten sonra bandı bu şekilde iterek yukarı çıktım. Bir tane yana açtım. Yavaşça ineceğim. Bakın, kontrollü bir şekilde kalçamı kastım. Dizlerimi dışa doğru hafifçe ittim. Yavaşça geri getirdim. Kalçam hala kasılı ve sabit. Bırakıyorum. Yani köprü egzersizine ekstra bir kalça yan taraflardaki kas grupları için uyarım ekliyorum. Yavaşça bıraktım. Aynı zamanda bu egzersizi iç bacaklarınızda da rahatlıkla hissedeceksiniz. Dizimi dış tarafa doğru açtım. Kalçayı hissettim ama belimi asla düşürmüyorum. Yavaşça kalçamı bıraktım. Bu egzersizin hiçbirinde aceleci olmayın lütfen. Diz ağrınızı artırmayın. Bu şekilde dizimi yana açtım, kalçamı bıraktım 1. Kaldırdım popomu kastım. Dizimi yana açtım. Kalçamı bıraktım 2. Kaldırdım, kastım kalçamı. Dizimi yana açtım. Yavaşça topladım. 3 şeklinde. Eğer imkanınız varsa erken dönemde 8-10 tekrar minimum, yani en az olacak şekilde bu egzersizi uygulamanızı öneririm. Eğer bu kadar kalçanızı kaldıramıyorsanız, dilerseniz kalçanızı kastığınız pozisyonda bu şekilde Yavaş yavaş açıp kapatarak yine kalça yanlarını, iç bacağı da rahatlıkla hissedebilirsiniz. Daha kolay versiyonuyla bunu da yapabilirsiniz. Ama gösterdiğim ilk versiyonunu yapabiliyorsanız 8-10 tekrar yapıp 1-1,5 dakika dinlenerek en az 4 sette bu egzersizi yapmanız sadece kalça bölgesi değil, uyluk arkasındaki kasları da çok güzel çalıştıracağı için diz ağrılarınızı daha kısa sürede azaltmanıza fayda sağlayabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersizler bu şekildeydi. Siz de dilerseniz egzersiz bandınız yoksa web sitemden kolaylıkla egzersiz bandı edinebilirsiniz. Aşağıda web sitemin linkini de bırakıyor olacağım. Özellikle bu egzersizi yine de ben bant kullanmadan uygulayacağım diyorsanız bantsız versiyonlarını da uygulayarak kalça bölgesini aktive etmek yönünde en azından uyarabilir ve diz ağrılarınızın azalmasını sağlayabilirsiniz. Video ile alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da önerileriniz varsa da lütfen bana aşağıdan YouTube yorumlar kısmından ulaştırın. Diğer videolarda görüşmek üzere.